Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, F C B Mobile oynuyoruz. Ar- arkadaşım Ahmet yanımda.
Merhaba.
Şimdi hemen maça giriyoruz arkadaşlar.
İlk yarıyı Umut, ikinci yarıyı ben oynayacağım.
Evet.
Evet, maç başlıyor.
Benim takımım. Karşının takımı.
Ben spikerlik yapacağım arkadaşlar. İlk düdük, maç başlıyor. Top aldı Dembele. Osman Dembele sıyrılamadı. Taç. Karşı takımın Capdevila. Bıraktı Kompany. Kompany Beckham araya giremedi. Alexander Arnold şimdi aldı. David Beckham. Beckham verdi. Dušan Vlahovic. Vlahovic kaybetti. Kompany. Heung-min Son geçmedi. Nesta. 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 Vlahovic aldı. Vlahovic çok kötü vuruyor. Kaleci Casillas.
Çok kötü vurdum. Neden öyle oldu bilmiyorum. Şimdi.
Kafayı vurdu. Johnson uzaklaştırdı. Kaka vuramadı. Alvaro Garcia. Alvaro Garcia. Bir orta. Vlahovic'e geçmedi.
Olamaz.
Johnson.
Arkadaşlar oyun dondu.
Oyun durdu. Evet, şimdi oyun başladı. Taç. Capdevila. Heung-min Son. David Beckham. Kaka Neita. Verdi Vlahovic. Kanada oynamak istedi, geçmedi. Maldini. Kaka. Rodrigo. Verdi Vlahovic. Tekrar Rodrigo'ya ara pası. Rodrigo Nesta son anda anında müdahale yapıyor. Capdevila kazandı, baktı içeriye. Sıyrıldı mı? Hayır. Maldini araya giriyor. Verdi Kevin De Bruyne. Kaka Neite.
Geliyorlar. Abi geliyorlar abi.
Kaka Neite savunma arkasına Rodrigo. Verdi tekrar Kaka'ya. Derin bir top. İçeriye doğru Rodrigo. Vurdu Nesta. Ardından out.
Yine oyun donuyor arkadaşlar.
Bir sıkıntı var biraz.
Evet.
Casillas verdi Capdevila. Mascherano. Alvaro Garcia. Kaka. Oscar. Oscar. Havadan bir top. Kaka. Tekrar Oscar. Oscar. Güzel pas. Kaka. Ayağından çok açtı. Taç karşı takımın.
Öf.
Evet.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
İkinci yarıyı ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Ahmet oynayacak.
Kaka. Kim lan bu? İsmi yazmıyor. Kaka yine.
Vlahovic.
Hovic.
Nesta araya girdi. Verdi Kaka'ya. Kaka derin bir top. Alvaro Garcia gole gidiyor. Alvaro Garcia. Alvaro Garcia dışarı attı.
Çok güzel bir toptu ama olmuyor.
Süper şut vurdum ama olmadı. Nesta. Kompany. De Bruyne. Alın artık o topu.
Şimdi De Bruyne.
Yapmayın yapmayın ya.
Kim lan bu?
Helal.
Ve gol yedi.
Hayır. Hayır.
Son atıyor.
Çok pis gol yedik ya. Abi ya nasıl o golü yedim ya. Boş bıraktılar adamı.
Şimdi kim? Oscar attı. Dembele.
Dembele tekrar vur.
Dembele.
Dembele gol!
Gol! Bir bir ediyor maç.
Fenerbahçe yıkılmıyor Osman Dembele. İşte golü tekrar izliyoruz. Böyle vurdu, savunmaya çarptı. Sonra tekrar vurdu. Sağ üst köşeye harika bir gol yazıyor Dembele.
Çok iyi bir gol.
Oyun gene dondu. Evet, başladı şimdi. Heung-min Son. Nesta. Nesta verdi. Kompany aldı. Presimiz var. O pres sonuç getirmedi. Capdevilla'dan Kompany. Heung-min Son. Nesta. Verdi topu Osman Dembele'ye. Osman Dembele. Dembele verdi Aljaber.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum.
David Beckham.
Neden bilmiyorum. Arkadaşım beni ikna etti çekmek için.
Evet.
Bundan sonra çekmeyi düşünüyorum.
Di De Bruyne. Vlahovic.
Arkadaşlar daha çok abone olun. Daha çok like, daha çok abone.
Kaleci kaleden çıktı son anda. Son anda yapma.
Ve video.
Son anda bir müdahale, neler oldu? Neler oldu orada? Gol pozisyonu. Gene gol yedik.
Ve golü yedik arkadaşlar.
Hem de doksanıncı dakikada ya.
De Bruyne. Kesin yenildik arkadaşlar. Oyun kasmasa biz yeneriz.
Yani. Evet.
Maç bitti arkadaşlar.
İlk maçımızı yeniliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sıra ikinci maça geçeceğiz.
Ay.
Şimdi hemen geçelim.
Ödüllerimizi alalım.
Şimdi arkadaşlar bir şeye bakayım. Karşı atak. Karşı atak derecesi oynayacağız. Arkadaşlar oyun yönlendirdi. Karşı atakta hiç çektim mi bilmiyorum. Şimdi görürsünüz. Oynayanlar bilir zaten.
Karşı atağı birlikte çekmiştik hatta FIFA'da.
Olabilir. Ahmet'le birkaç şeyimiz var arkadaşlar.
Diğer FIFA videomuza bakarsanız bulurlar.
Ahmet'le birkaç videomuz daha var. Biz Fener'iz, Umut. Diğer takım F C antrenör.
Onlar mobil uygulama.
Şimdi başlıyor.
Takımımız böyle. Onların takımı da böyle. Evet, Chelsea seçmiş mobil uygulama.
üç, iki, bir.
Evet, başladık. Anlatıyor böyle işte.
Ben sanki bilmiyorum.
Aç şuradayım. Vur.
Gol. Arkadaşlar her gol başına değişeceğiz. Müşit fırsat. Müthiş. Müşit diyor. Atamadı.
Yanlışlıkla vuramadım arkadaşlar.
Yok. Gol başına değişiyoruz Ahmet. Şimdi atı pas, şut ve gol.
Ve gol iki sıfır.
Şimdi ben de. Şimdi ben. Ben diyorum ya. Şut ve gol. üç sıfır.
üç sıfırla gidiyoruz arkadaşlar. Acaba Chelsea ne bela görüyordur karşıda?
Şimdi Arda Güler diyordum.
Alex Garcia çevirdi. Dembele dört sıfır.
dört sıfır. iki gol benden, iki gol Ahmet'ten. Şimdi bana geldi. Bir hızlı bir şut. Aa!
Direkt. İnanılmaz direkt.
Şimdi ben de.
Vur ayak içi.
Ben vurdum ve gol.
Ve gol. beş sıfır.
Çok iyi ilerliyoruz. Zaten bu kolay. Atak yap.
Yeni atak yapıyor Chelsea bu arada. Beckham.
Jackson atamamış. bir, bir, beş bir artı bir.
Beckham inanılmaz bir gol atıyor.
Ben gol.
İnanılmaz bir gol atıyor.
Şimdi ara ara bir
Ve bir taktik atamadı mı? Atacak mı? Atamadı.
atamadım.
Boş kaleye atamıyor Umut. Ne yaptı dedim. Olmadı.
Arkadaşlar bitti. Başarılı.
Başarılıyız.
Bu acemiymiş. Abo. Oyna. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam lan. Oyna. Maç aranıyor. Rakip bu.
Rakibimiz Paris.
Evet.
Çıhay Kao diye bir yabancı bir futbolcu herhalde. Futbolcu mu oyuncu mu artık?
Arkadaşlar Ahmet başlayacak. Dedi. Şimdi üç gole değişelim.
Bence tamam.
Bu galiba orta zorluk.
Evet.
Acemiydi diğeri.
Kadrosu biraz güzel. Uzaktan bir şut dışarıya.
Olmadı. Veya arkadaşlar bunu sadece Ahmet oynayacak. Diğerini sadece ben oynayacağım.
Tamam öyle olsun. Beckham gene vurur mu oradan? David Beckham harika bir gol.
Oy!
Süper bir gol.
Çok iyi bir gol.
Osman Dembele. Gitti Dembele. Boş kaleye Vlahovic.
iki sıfır. elli yedi saniye kaldı.
Dembele.
Çevirdi.
Alex Garcia. Osman Dembele vurdu kaleci.
iki bir.
Oo.
Ahmet atman gerek. iki bir.
Ve süper bir gol.
Çok iyi bir gol.
Harika bir gol. Beckham tekrar aldı. Vurdu, kaleci çıkardı. Neler yapıyor Beckham?
Şimdi
Alvaro Garcia.
dört bir.
dört bir.
Atak yapıyorlar.
Güzel, çiğniyoruz onu. Vlahovic aldı gol pozisyonu. Vlahovic.
beş bir.
Süper. Harika gol.
Arkadaşlar müthiş goller geliyor.
Oyun bir don dondu.
Oyun dondu. Ben de diyorum niye oynamıyor. Başla artık ya. Maçta da aynısı. Arkadaşlar internetin yanındayız. Lan ben oynadım yanlışlıkla. Neyse sıkıntı yok. Ve bitti.
Evet.
Bitti anda dondu.
beş tane gol. Müthiş free kick golüm vardı az önce.
Evet. Arkadaşlar bir iki bit beş iki bitmiş.
Evet, ikinci dereceye yükseliyoruz.
Şimdi. Evet. dört seviye yükseldik.
Oo, dördüncü seviyeye yükseliyoruz.
Hadi be, hadi be. Seviye atlama. Sanki çok şey çıkacak da.
Evet, Lorav diye bir oyuncuyla yapacağız bu kez.
Evet arkadaşlar. Bu zor birazcık. Çünkü onun da çok fazla taraftarı var, benim de.
Ama bizimki daha fazla.
Diğerleri azdı. Evet. otuz bin iki yüz, onunki yirmi sekiz bin altı yüz doksan.
Ama fırsatlara baktığımızda kötüydü onun.
Evet.
Bakalım takımlara.
Bu benim takımım. Bu da karşının takımı.
Oo. Defansları fena değil. Dikkatli oyna Umut.
Şimdi. Şut. Ah be.
Az farkla dışarıya.
Atak yapıyor. Atak yapıyorlar. Oğlum oyundan mı? Şimdi.
Beckham.
Çevir. Şut.
Bul Alvaro. Yapma Alvaro be.
Arkadaşlar. At bunu.
Evet gidiyor.
At bunu.
At artık onu. At artık. Nasıl kaçırıyorsun?
Kaleciler çok iyi.
Tekrar aç ortayı. Aç ortayı.
Şut.
Bir kafa gol.
Gol. Arkadaşlar zormuş.
Vlahovic.
Hadi at bunu.
Dembele.
Kaleciler çok iyi.
Vur. Dembele. iki sıfır.
Kaleciler çok iyi arkadaşlar.
Osman Dembele. Osman Dembele.
üç sıfır.
Çok kolay goller bunlar. Umut.
Şimdi çevirdi.
Valverde gol atmış ama biz de atar mıyız? Kaçırdık.
Atamadık.
Kaçırdık. Beckham. Beckham'ın ortası.
Çok iyi bir gol.
Vuruş gol.
Şimdi çevir.
Capdevila. Korner kullandı ama iyi değil.
Koş. Evet.
Evet, son bir atak gelebilir mi? Alvaro Garcia. Alvaro Garcia.
Kaleciyle karşı karşıya.
Müthiş bir gol.
yedi saniyede gol.
Dembele. Bir orta, Vlahovic Ter Stegen.
Son bir saniye ve
Vlahovic uzaktan. Bu da bir etki yapmıyor.
bitti.
Evet, şimdi son maçımıza geçeceğiz.
Evet, son maçımızı yapıp bitiyor arkadaşlar. Karşı atak oynamayacağız. Maç yapacağız.
Evet, açılsa.
Veya karşı atak da oynayabiliriz.
Bir tane maç yapalım da ilk önce.
Tamam.
Oyun gene dondu arkadaşlar. Çok oluyor bunlar. Geçelim hızlıca. Tamam. Evet, şurada ödüllerimiz varmış. Evet, gene dondu.
Ver bakayım.
Çıkmıyor.
Hadi çık lan.
Evet, çıktı herhalde.
Şimdi nereye girdi?
Teknik direktöre girdi.
Devam et.
Çık buradan. Şu ödüllerimizi bir alalım.
Ödüller.
Evet, açılsın arkadaşlar.
Her dakikada donuyor ya. Şurada bir tane var.
Evet, bir tane burada ödülümüz var. Hemen şunu alalım. Evet, bunlar geldi.
Günlük puan verdi.
Evet, şimdi maçımıza geçebiliriz.
Dur. Ha, teke tek maçmış zaten ya.
Evet, teke tek. İlk yarıyı ben, ikinci yarıyı Umut oynayacak.
Evet arkadaşlar.
Evet, maç başlıyor. Rakibimiz bulundu. İlk maçı iki bir yenildi. Öcümüzü alacağız. Tabii. Galatasaray iki bin yirmi dört V X diye bir takım. Bizim orta sahamız onun daha iyi ama atakları ve defansları bizimkinden daha iyi. Galatasaray iki bin yirmi dört V X'in. Şimdi takımlarımıza bir bakalım. Bu bizim takımımız. Bu da onun takımı. üç, iki, bir. Evet, başladık maçımıza.
Şimdi. At.
Alvaro Garcia. Orban peşindeydi.
Gitti. Ah be.
Beckham'dan önce savunmanın müdahalesi var. Aldı onu. Kaka.
Kaka.
Dembele.
Dembele.
Ah Dembele ah. Ne yapacağız seninle bunları?
Şimdi Iniesta verdi.
Nesta. Nesta. Beckham.
Beckham. Iniesta değilmiş pardon. Kaka, Kaka.
Evet, Beckham geldi. Kaka. Oscar.
Oscar.
Açılın kanada. Verdi Vlahovic'e.
Çevirdi Vlahovic. Şut. Ah be.
Aa, direkten döndü.
doksanın direği arkadaşlar çok iyiydi ama olmuyor.
Şu oyun bir donmasa var ya. Ben ne ataklar yaparım.
Evet. Hadi be, hadi be. Hadi ya.
Evet, offside herhalde. Aynen offside. Yeşil ekran geldi.
Arkadaşlar bu donarak
Donuyor biraz ya. Hı, şimdi oyun yeniden açıldı. Niye donuyorsun ya? Evet, bir açılmaya başlıyor. Evet, açıldı biraz. Ve gol yiyoruz.
açıldığı gibi gol yiyoruz.
Şu internet bizim sinirimizi biraz bozmaya başladı.
Çok kötü. Evet, Ahmet'imi çok bozdu.
İnternet yüzünden gol yedik. Şimdi içeriye çok geç ya. Evet, taç.
İlk yarı bitti.
Yere atıyorsun ya.
Legolar.
Bellingham'ımızı oyuna soktuk. Umut oynuyor.
Şimdi ben de arkadaşlar ben oynuyorum.
Yuh. Evet, ani atak.
Hadi bas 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 bas.
Hadi Alvaro. İçeriye kimse girmiyor mu? Alvaro. Yaptı.
Şut.
Vur artık, vur.
Yeah!
Niye vurmadın Umut? Vur kafayı.
Şuta bastım.
Evet. Garcia vur. Garcia çok vurdun.
Çok vurdum. Evet. Arkadaşlar yenemiyoruz. Bunu düzeltmemiz lazım. Lan alın artık biriniz. Heh, bravo.
Hadi Capdevila, pas ver, pas ver Umut.
Hadi.
İçer.
Şut.
Son anda ya.
Ya.
Nasıl dokundu ona?
Ya şimdi.
Ya kasıyor ya.
Abi atağa çıkıyordum.
Tekrar bizde top.
Bir şut.
Dembele vur. Gol! Bir gol atıyor.
Gol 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 gol.
Hadi gol yemeyelim.
Su.
Lütfen gol yemeyelim Umut.
yetmiş altıncı dakika. Arkadaşlar.
Süper bir gol böyle.
Çok iyi. Şimdi. Hadi, hadi be.
Hadi yapma.
Ya.
Evet. Pası ver tekrar.
Pas ver. Pas. Hadi.
Bellingham. Aç içeriği ortayı.
Çok.
Hadi be.
Hadi be.
O gol olsaydı var ya tarihti ya. Umut yapma Umut.
Geliyorlar. Maç bitti arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar bir bir bitiyor maç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.